Biz dini sıkıştırıyoruz. Neye sıkıştırıyoruz? Sadece bazı özel gecelere sıkıştırıyoruz. Sanki diğer günler Allah'ın günleri değil. Sanki camiden başka yerler Allah'ın mabedi değilmiş gibi davranıyoruz maalesef. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz dostlar? Allah'ın murad ettiği din olmuyor. Senin kendince uydurup yaşamaya çalıştığın bir din oluyor maalesef. Şimdi burada doktor arkadaşlarımız da var. Onlar da tasdikler diye umuyorum. Doktor antibiyotik verdiğinde neden yarım bırakma diyor? Özellikle antibiyotiği. Öyle diyorsunuz değil mi Halil? Çünkü sen o antibiyotiği yarım bıraktığında o antibiyotik hastalığı kuvvetlendirebilecek bir sebebe dönüşüyor. Mesela mikrop on tokatla ölecek diyelim. beş tokata vurup beşini vurmuyorsun ya. beş tokattan sonra sersemleyip kendine gelen mikrop daha güçlü bir şekilde ayağa kalkıyor. Şimdi anlıyor musunuz? Dini de sıkıştırdığımızda, yarım yamalak yaşamaya çalıştığımızda aynı olay oluyor. Böyle bazı şekli üç beş tane sünneti alıyoruz. Sonra diyoruz ki bu benim nefsime ağır geliyor. Bu bana ağır geliyor. Bunu hanım istemiyor. Bunu annem istemiyor. Bu sünneti uygulamaya da iş yerim müsait değil diyoruz. Ne oluyor biliyor musunuz? Maalesef şöyle bir desem ağır olacak mı acaba? O yarım bıraktığımız, kendimizin uydurduğu din bu sefer bizi zehirliyor. Yani hayatımızın nizamı haline getirmiyoruz. Kur'an'ı hayatımızı düzenleyecek bir kural kitabı olarak okumuyoruz. Sadece özel günlere sıkıştırılmış bir gün olduğunda ne oluyor biliyor musun? O din Allah'ın murad ettiği bir din olmuyor. Manası da yarım kalıyor. Senin hayatındaki yaşantısı da yarım kalıyor. Sonra sen de şaşırıp kalıyorsun. Diyorsun ki yahu ben İslam'a böyle yöneldim, yöneldim ama ruhum hala güçsüz. E be dostum yöneldin ama doktorun sana yazdığı reçeteyi uygulayacak cihette maalesef yönelmedin.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.